Yatırımda deneyimin adresi Gedik Yatırım sunar.
Fenerbahçe'nin oyun formatında da zaten Pereira direkt olarak Kim Min Jae, hani ben şöyle stoper istiyorum demedi yani. Kim Min Jae istiyorum dediği için hakikaten de Fenerbahçe'nin oyun sisteminde de bak şurada da kademe oluyor. O dediğin aslında sadece şuraya sarkan oyuncular için değil. Orta sahada da 6 numara, işte o gizli 6 numara dediğim buradaki kademeleri topluyor. Rakip buraya yaklaştığında ya da oyunu biraz daha geride kabul ettiğinde şuradaki kademeleri topluyor. O yüzden dedim ben her sistemde her takımın olmazsa olmazları var. Kim Min Jae de Fenerbahçe için olmazsa olmaz bu formasyonda.
Ben Kim Min-jae'yi 1,5 sene önce, yani transferden 1,5 sene önce fark edip işte sosyal medyada paylaştığımda zaten onun fark etme sebebim çok alakasız bir maç izliyordum. Yani o zaman da tanımıyordum Kim Min-jae'yi. Yani tutayım da Kim Min-jae ne kadar iyiymiş topçu. Burada bir tane stoper, Kore milli maçıydı yanlış hatırlamıyorsam. Ya da U21 maçı da olabilir. Ya her topta buraya basıyor. Her topu da duvar gibi sektiriyor. Dedim ki ulan bu çok iyi bir özelliktir yani bir stoper için. Sonuçta daha atak başlamadan atak kesiyor. Sonra bir takibi aldım. Adam zaten ben takibi aldıktan sonra araştırmayı bir başladığımda Tottenham'lar, United'lar, işte Arsenal'lar, Porto'lar falan o zamandan Kore basında haberleri çıkmış. Ama oraya doğru gidiyor iş yani. Buralarda çok fazla kalmayacak. Kim Min-jae'yi getirince Szalai'yi de rahatlattın. Adam ekstra defans özelliklerini yapıyordu sana. Şimdi Kim Min-jae ile paylaşınca bu yükü topla olan ilişkisini de daha fazla kullanmaya başladı.
Evet.
Hani oyun kurucu gibi, burası Hatay, karıştırmayalım. Oyun kurucu gibi çıkıyor, merkeze geliyor. Hani dörtlü, orta sahayı dörtlediğin için +1 oluyor sana. Hani çok Szalai de kendi özelliklerinin ekstralarını göstermeye başladı. Bu çok iyi bir şey Fenerbahçe için şu anda ama ufak ufak Kim Min-jae'nin ve Szalai'nin alternatiflerini önümüzdeki sezonlar için takip etmeye başlasın Fenerbahçe.
Evet.
Kalmazlar. Kalmamaları Fenerbahçe için bir açıdan da iyi. Hem para kazanacaksın hem de Avrupa transfer pazarını yüzünü sana çevireceksin. Yani adamlar diyecek ki ulan Fenerbahçe'den Szalai ve Kim Min-jae diye iki tane çocuk Avrupa'ya gitti. Sonra bakacak Elif Elmas da bunlardan gitmiş. Muriç de bunlardan gitmiş. Ya böyle hani senin sana olan bakış değişecek. Sonra diyorum bakacak sana diyecek ya işte atıyorum Muhammed neymiş bu? İşte Rossi MLS'te gelmiş falan. Seni takip edecek. Galatasaray'a sekecek. Allah Allah Morutan'a bak. Cicaldau'ya bak. Beşiktaş'a gidecek. İşte Can Bozdoğan'a bak. Bundesliga gelmiş falan. Böyle böyle pazarın yüzünü bize daha çok çevirecek.
Aynen.
Ama şimdi
Ya oyuncu diyecek ki ben burada parlarım, daha önce yapılmışı var.
evet. Sen de anca getirebileceksin daha rahat.
Aynen. Hı hı.
Diyeceksin ki bak ben Kim Min-jae'yi, Szalai'yi, birini Bundesliga'ya, birini Serie A'ya yolladım.
Evet.
Gel sen de 2 sezon oyna, seni de yollayayım kardeşim diyecek. O da Porto'ya gidip 50 tane transferin arasında kaybolacağını buraya gelip buradan gider diyelim, tekrar maça dönelim.
Maça dönelim. Tam da buradan alacağım. Çünkü bunun gerçekleşmesi için ki çok güzel bir cümlem vardı programın bir önceki sahnesinde. Şöyle söylemiştin, hani Fenerbahçe şu oyunu oturttuktan sonra bireysel olarak da oyuncular iyi gözüküyor zaten.
Evet.
Aslında buna çıkan bir şey söylemiştin. Öncelikle zaten işte
Yani kim oynarsa oynasın iyi özelliklerini görüyorsun.
aynen şöyle oynadığın anda sırıtan oyuncu olmaz. Birbirine yakın alan bırakmayan, birbirine yakın oynayan, yardımlaşmalı oynadığın anda sırıtmaz. Mesela iki tane örnek vereyim. Önceki maçlara göre sırıtıyor gibi gözüken iki tane örnek. Crespo evet ilk 45 dakikası çok parlak değildi. Ama biraz daha fazla şey beklenmişti Crespo'nun maçta, bir önceki maçta. Bu kadar hatlar yakın değildi. Stoper hattı biraz daha uzak kalmıştı. Alan büyümüştü. Crespo'dan geniş alanda oynamak zorunda kalıp orada Mert Hakan'lık yapmak zorunda kaldığın anda Crespo göze batar çünkü topla buluşma sayısı 3 katı az oluyor Mert Hakan'la.
Bir de 45 dakika daha yani.
Hem o da var zaten, hani alışma süreci diye bir şey her meslekte var. Yani bizde de var. Yani ilk yorumculuktaki halimizle şu andaki halimiz arasında fark vardır yani.
Tabii canım.
Crespo için de aynı şey geçerli. Ama sahadaki görüntü de önemli. Şimdi sen böyle bir görüntü verdiğinde biliyorsun ben Crespo'nun analizinde şunu söylemiştim hani gelmeden önce. Gustavo'nun alternatifi bence bir numaralı hani özelliği bu. Gustavo alternatif olarak alınmış ama bazı durumlarda ideal 11'de olmasa da bazı durumlarda oyunu öldürmek adına Gustavo'nun yanına ikinci altı olarak da atabilirsin. Çünkü pozisyon alma zekası var. Toplu rakip arasına girip faul kazandırıyor. Kazandığı toplarla çıkma becerisi var. Dribbling becerisi var. Alver becerisi var. Tam olarak bunun karşılığını gördük bence Hatay maçında. Hatlar çok yakındı. Gustavo'nun yanına bir de Crespo ekledi. Vitor Pereira. İyice oyun öldürdüler. Hiç alan kalmadı. Hem fizik olarak dolusun. Daha takım boyu uzadı. Takım boyu boy olarak uzadı. Saha anlamında da kısaldı iyice Crespo'nun varlığıyla ve skoru tuttu. Oyun da öldü. Ya istediği şey buydu Fenerbahçe'nin.
Top Hatayspor'daydı ama Hatayspor'un bir oyun üstünlüğü yoktu.
Aynen. Yoktu.
Bireysel hatadan golü buldu yani.
Diğer oyuncu da Berisha. Şimdi Berisha'yı anlatırken şundan bahsediyorduk. Evet, Vitor Pereira bir tanım kullandı. Golcü olacak, oyun içine katılacak, kuvvetli olacak. Yani şimdi bu böyle bir oyuncuyu aldığın anda bir de biraz da genç olsun dersen 30 kağıt diyorlar sana. O Fiorentina'da çocuk çıkıyor işte. Vlahovic miydi?
O 30'a alabilirsen al Vlahovic.
<laughs> O sonra 70 oldu.
Vlahovic 30'a Fenerbahçe'ye geliyorsa tamam diyorsa al.
<laughs>
Yani borç harç ne varsa.
Ya o ben biraz uç örnek verdim. Hani minimumu 30 yani o oyuncunun. Sen ya
Ya onu o zaman Salzburg'dan Berisha'yı değil Adeyemi'yi alman gerekiyor.
o da olmuyor işte.
Olmuyor. Zaten paran yetmiyor onlara.
O da gelmiyor. Yetmiyor. İşte paran yeten oyuncularda şu 3 tane saydın ya, golcü olsun, kuvvetli olsun, oyun içine katılsın. Bunlardan bazısı eksik olacak. Diyeceksin ki eksik olduğunu kabul ediyorum. Ben burada geliştiririm. Burada o eklemi burada yaparım. 5 alırım, 15'e 20, 25'e gönderirim diyeceksin. Şimdi Berisha geldiği versiyonu şöyleydi. Çok böyle ceza sahası avcısı değil. Böyle skorer bir oyuncu değil.
Uzun boylu ama hedef santrafor değil, kuvvetli değil. Yani stoperler boğuşmayı sevmez, oynamayı sever. Ne yapar? Hemen gelir gelmez sana göstereceği şey servis yapabilecek bir oyuncu. Burada da Valencia'nın arkasına attın Berisha'yı. Maçta 2-3 tane çok net kilit pas var. Bir tanesi direkt gollük. Valencia'ya attığı top. Bir tane şöyle sağdan uzayan Osayi miydi? Şuradan paralel gitti top. Bir tane daha hani Rusya'da tam hatırlayamadım oyuncuyu.
Rossi olabilir o da ya.
Valencia net hatırlıyorum karşı karşıya pası verdi. Bir tane daha kilit pas gönderdi. O da böyle paralel gitti. Bir iki tane daha vardı böyle kritik pası.
Ya ben sana dakikasıyla söyleyeyim. 54, 55, 57 ve ilk gol.
Hı hı. Hı hı.
Onu da ilk golü anlatırken anlatacağız ama bu senin söylediğin ikinci yarıda olan 54, 55 ve 57. dakikalarda üçü de şutla biten pozisyonlarda gelip şuralara gelip buralarda topu savunma arkasına düşüren oyuncuydu.
Evet. Aynen.
Aslında bu söylediğimizde bağlantı oyuncusu bu işte.
Hı hı.
Kimi bağlantı oyuncusu topu alır, direkt çevirir ya da kendisi döner. Mesela Batshuayi hep buralarda oynuyor. Ama tabii Batshuayi'nin etrafı ona katkı sağladığı için hepsi pozitife dönüyor. Ama Berisha hani 4 tane şut pası vermiş maçta. Maçın en çok şut pası veren oyuncusu. Şimdi sen oyuna şöyle bakarsan forvetin gol atmıyor. Tamam da forvetin 4 tane şut pası veriyor. Yani oyuncular tamamlasa 4 tane gollük pozisyona sokmuş takım arkadaşlarını. Serdar'ın da direkten dönen topunda yanlış bilmiyorum. Yok. Onda oyundan çıkan oyuncuydu.
Hı hı.
O Serdar'ın direkten dönen şutu var ya. Ona benzer 3 tane pozisyona soktu takımını.
Evet.
Birinde Mert Hakan şurada doğru pas tercihi yapsa topu çekip şut vermesi. Yani tamam bir tane gol atmıyor da 4 tane gollük pozisyona sokuyor seni.
Evet. İşte oyuncuyu tanıyıp ona uygun rol biçtiğin zaman böyle katkısı veriyor.
30 yıllık tecrübesiyle yatırımlarınızı yöneten Gedik Yatırım sundu.